Evet arkadaşlar, D C A C Power Inverter, e, Mexxsun marka inverterin e, kutu açılım videosunu gerçekleştireceğiz sizlerle. E, cihazımız şöyle şurayı gösterirsek bin beş yüz watt e, gücünde. Tabi anlık demaraj akımı da üç bin watt. Pure sine wave yani e, saf sinüs inverter. E, tıpkı evimizde kullandığımız elektrikteki, şebekedeki e, elli hertz e, gibi şebeke elektriği şeklinde. Şimdi kutu bu şekilde arkadaşlar. Ben daha önce açılımını bir yapmıştım. Sizlerle de paylaşmak için bu şekilde tekrar toparladım kutuyu. Şu şekilde e, şuraya dikkat edelim. yüz amper e, güce kadar dayanan bir kablosu çıkıyor. Arkadaşlar kesitine bakalım kablomuzun. Bakın şöyle yedi nokta sekiz milimlik. Yani hadi sekiz milim diyelim. sekiz milim kalınlığında bir kablomuz var. Siyah biraz daha ince mi? Yok, aynı arkadaşlar. O da yedi nokta sekiz. Şöyle kapatalım kumpasımızı. yüz amper gücünde iki adet bu şekilde kablosu çıkıyor. Evet, tabi burada Çin malı olduğu belli. Hemen Çince yazıyor. Şimdi kutu açılımımız için cihazı yerinden çıkaralım. Kutumuzu alalım. Şimdi arkadaşlar poşetinden çıkaralım. Köpüklerimizi bir kenara atalım. Burayı daha önce yırtmıştım. Evet, şurada teknik özelliklerine baktığımızda şuraya yakınlaşalım. Şöyle sabit tutalım. Tam sinüs inverter olduğunu modelini yazıyor. bin beş yüz watt dediğimiz gibi D C on iki volt, A C iki yüz otuz volt, frekans elli hertz olduğunu söylüyor. üç nokta dokuz kiloymuş. Ee, Çin tabanlı firma tabi, Made in China diye zaten burada yazıyor arkadaşlar. Evet, şimdi şurada, şurada hemen şöyle yatay bakalım buraya. Şöyle ayarlayalım. Bakın burada e, akü bağlantı noktalarımız var. Şurada plastik bir somunumuz var. Somunun içi metal mi tam bilmiyorum ama ağırlığı yok pek. Sanırım plastiktir. Şuradan çıkardığımızda arkadaşlar Bakın. Burada bağlantı noktalarımızı görüyoruz. Artı kutup tabii ki kırmızı. Artı kutup kırmızı. Ee, eksi kutup siyah olmak üzere burada bağlantı noktalarımız hazır bekliyor. Rondilaları da e, alalım arkadaşlar. Rondilanın birini ben bırakıyorum direkt. E, havada tutuyor şu şekilde şöyle. Aslında üstüne sıkmak için de kullanabiliriz. Evet, şimdi arkadaşlar penseyle burayı sıkacağız. Şöyle tam düz bırakıyorum ki üzerine plastiği taktığımızda sıkıntı olmasın. Evet, biraz zorlanacağız tabi. Bağlantı noktalarımız tamam. Şimdi bunları geri takalım. Bu kutular çok iyi olmuş, plastik aksamlar. Çok beğendim ben. Ürünümüzün e, bu kısmında iki adet fan bulunuyor. Aküye bağladığınızda fan çalışmıyor. E, yük altındayken de çalışmıyor. Büyük ihtimal tam yük moduna girdiğimizde buradaki fanlar aktif oluyor. Arkadaşlar şurada da sigorta kutumuz var. Orayı da size göstereyim. Evet arkadaşlar. Burada gördüğünüz üzere burayı netleştirelim. Biraz uzaktan çekelim. Hı. Evet. Burada gördüğünüz üzere toplam bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane yirmi amper değerinde ee, araba sigortası, D C sigorta bulunuyor. Bu yirmi amperi sekiz ile çarptığınızda yüz altmış amper toplamda e, aslında bir sigortası var bu cihazın. Şu kısımları kauçuk yapılmış. Bunu geri takalım tabi buraya. Evet. Şimdi diğer tarafına bakacak olursak aslında ben bu cihazda bir de gösterge beklerdim. Niye diyecek olursanız, yani aküyü bağladığımızda e, verileri görmeyi isterdik. Çıkış voltajı, frekansı vesaire. Altı komple devre. Şu altı MOSFET'ler vesaire var. Çift prizimiz var burada. E, bu çift prizle de tabi e, daha çok cihaz bağlama olanağımız oluyor.
Ee, şurada ledlerimiz var. Biri biraz dışı çıkık, biraz içeride kalmış. Bunun nedenini çözemedim. Ee, internetteki birkaç cihaza baktığımda bu ledler tam seviyeli duruyor ama burada bir oynamam var, bilemedim ama şu an şuralardan e, şeyleri sabitliyoruz arkadaşlar. Paneli duvara sabitliyoruz. Burada açma kapama düğmemiz var. Ee, dediğimiz gibi şuradan demaraj akımını da görüyorsunuz. üç bin watt. üç bin watt e, toplam anlık demaraj akımı, bin beş yüz watt da ana e, gücü bu cihazın. Evde e, buzdolabına bağlanabilir anlık akımından dolayı. E, çamaşır makinesi konusunda e, üç bin wattlık bir sinüs, tam sinüs inverter kullanmak daha iyi olabilir. Ama çalıştırabileceğini de düşünüyorum ben bu cihazın. Kombiye rahatlıkla bağlanır. Yani evde akünüz varsa e, ve elektrikler çok sık kesiliyorsa evinizin ısıtmasını yine kış günü bu cihazla da yine yapabilirsiniz. Evet, şimdi bunu akü başında görelim. Akü ile birlikte çalıştırarak bakalım. Şimdi akümüzün yanına geldik. Daha önce kısa videosunu da koymuştum bunun, aslında deneme videosunu. Şu an ee, baktığımızda on dört nokta sıfır volt görünüyor. Ben bunu on dört nokta sıfır volta ayarladım akü için sabit. Tabi hava şu an yağmurlu. Ee, çok iyi şarj olmuyor aküm. Buraya bir sigorta kutusu yapmıştım. Ee, buradaki bağlantılar için. Şu yanında da aslında bir tane daha var ama bunun aküsü e, sizlere ömür. Yine short videolarımda onu da bulabilirsiniz. Ee, buradaki vidaları söktük. Şu an biri burada kaldı. Bunu da sökelim. İnvertörümüzün artı ve eksi kablolarını getirip güzelce buraya bağlayacağız. Başlarımızı bağlayalım. Artı tarafa dikkat ediyoruz. Kırmızı arkadaşlar. Belli oranda sıkmamız şimdilik yeterli. Evet. Çok gevşek olmamak kaydıyla. Şimdi eksiği de buraya bağlayalım. İlk anda kıvılcım çıkabilir. Bu kıvılcım nedenini sorarsanız aslında nedeni, asıl nedeni şu. İnverter içindeki arkadaşlar ee, kapasitörler enerji doluyor. Şu an güneşimiz tam olsa tabii daha iyi olurdu ama biraz aküye yükleneceğiz burada. elli amperlik bir akü bu. Bakalım elli amperlik aküyle neler yapabiliriz. Burada bir adet e, yüz wattlık bir lambamız var. Tam olarak kaç watt bir bakıyorum. Evet, tam olarak yüz watt yazıyor burada. Kameraya net olarak görünüyor mu bilmiyorum ama burada bir de tasarruflu ampulümüz var. yirmi üç watt değerinde.
Ee, aynı şekilde pens ampermetremizde amperi kontrol edeceğiz. Şu an açtık. D C e, amper konumu ölçümünü aldık. Burada hemen şuraya tutturalım. Bakın şu an hiç amper çekmiyor. Size göstereyim. Evet, şu an hiç amper yok. Çekmiyor. Şimdi burada bir de hazır duyumuz var. Ee, önce yüz wattlık ampulümüzü bir takalım arkadaşlar. Multimetremizi e, bu konuma alıyoruz. Voltaj ölçüm konumuna, D C voltaj ve akümüze sabitleyelim. Bir yerlerden artık, evet. Şu şekilde. Evet, on dört nokta sıfır dört volt olduğunu aynı zamanda e, güneş paneli şarj kontrol cihazına da göstermiştim. Şu şekilde dursun. Şimdi lambamızın fişini takalım arkadaşlar. Basıyorum açmak için. Fakat tabi bu lamba aşırı ısınacaktır. Bunu e, bir şeyin üstüne koyarsanız daha iyi olur. Parkeye zarar vermesin. Uzun süre yakmayacağız ama yine de tabi ısınacak arkadaşlar. Evet, şimdi açıyorum. Evet, ışığımız geldi. Şu an on üç nokta yirmi yedi volta düştü burası. yirmi bir volta. on üç nokta beşte güneş paneli gösteriyor. Bir kapatalım arkadaşlar. Ee, şimdi fanımızı da buraya ekleyeceğiz. Bu küçük bir fan motoru. Bunu da buraya ekleyelim. Bir de bunu çalıştıralım. Tam sinüs inverter için e, tabii ki e, ideal bu fan motorları çalıştırma sistemi. Modifiye sinüsle motor çalıştırmayın arkadaşlar. Bobinajı yakarsınız. Evet, bağlıyorum. Şimdi çalıştıracağım. Fanı da göreceksiniz. Evet, fanımız çalıştı. Bakın şu an aktif. Ve voltaja bakalım. on iki nokta altmış beşe düştü. on iki nokta yediye dokuza düşüyor şeyde de. Evet, tabi. Burayı da gösterelim. Evet. Gördüğünüz üzere bu şekilde. Akü tam şarjlı olsa bu kadar düşmez arkadaşlar. Ama şu an on amperde güç çekiyor. Ee, buradan görebilirsiniz. yüz wattlık bir lambayı bağladığımızda. Tabi led ampul bağladığımızda bu daha düşük oluyor. Yani bu filamanlı ampuller çok elektrik tükettiğinden dolayı bu şekilde. Arkadaşlar şimdi yüz wattlık lambamızı sökelim. Evet, bu kadar kısa sürede bu kadar ısınması da ilginç yani şu lambanın. Aşırı da ısınmış. Tasarruflu ampulümüzü takalım.
Güvenlik önlemi nedeniyle hiçbir yere elinizi dokunmayın. E, aşırı derecede e, tehlikeli. Şu, şu an on iki volt var inverter'da. Belli olmaz. Dikkat edin. Fanımızı sökmeden önce, fanımızı sökmeden önce bir ikisini deneyelim arkadaşlar. Bakın kaç amper elektrik çekiyor görelim. Buraya da bakalım. Evet, bakın. Şu an tasarruf ampulümüz yeni yandı. Bu biraz daha düşecek. Isındıkça ampul volt akım çekmesi düşüyor. Bakın voltajımız şu an on iki nokta kırk beş. Evet. Şimdi bir de inverterimizin çıkış voltajını ölçelim. D C voltaj kademesine aldım multimetreyi. Fana taktığım şu kabloyu çıkarıyorum. Buradan ölçümümüzü yapalım. Evet, şu an oldukça fazla gösteriyor. üç yüz kırk iki derken iki nokta doksan üç amper elektrik çekiliyor. Yok, üç yüz volt gösteriyor. Bunun nedenine bir bakmamız lazım arkadaşlar. Dur. Şimdi arkadaşlar, ben multimetremi değiştirdim tabi. Şu an bu multimetrede biraz fazla bir voltaj gösterimi oldu. Unit'in bu cihazını kullanıyorum. Bu frekans da ölçebiliyor. Bakalım şimdi voltaja tekrar. Evet. Bakın iki yüz otuz volt şu an e, gösteriyor. Yani gayet normal arkadaşlar. iki yüz otuz volt çıkışı var. Bir de e, aynı cihazla frekans ölçelim. Şimdi frekans için şuradan e, tek probu değdirmem yeterli. Frekans konumunu alıyorum. Cihazı açıyorum. Evet, frekansta küçük bir oynama oluyor. elli ile altmış hertz arasında bir frekans var. Yüke bindikçe değişme olanağı olacağını sanmıyorum ama yani şu an e, bu şekilde gösteriyor. Değiştirelim şunu. Yüzde olarak bakalım. Evet. Şu an tam elli hertz cihazımız üretiyor. Bu da şebeke voltajı yönünden birebir aynıdır. Bu şekilde göstermiş olayım. Hepinize sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.